Ve bu düşünceler korkunç derecede yıpratıcıdır, vahşidir, insanı yıkar. Sistem sahibini öngörmeden sistemin içerisindeki bir akış olarak düşünmek kendini. Muhtemelen en güzel dualardan bir tanesi şu olsa gerek: Allah'ım beni seküler düşünceden muhafaza eyle. Cenab-ı Hak bizi seküler düşünmekten muhafaza ederse o zaman bütün düşüncelerimizde Cenab-ı Hakk'ı düşünürüz. Bu işi Allah yapacak yahut yapmayacak. Resulullah kendisine soru soranlara yarın gelin söylerim dediğinde bile Cenab-ı Hak dedi ki beni unutma. Allah dilerse de. Diğeri seküler kalır. Allah dilerse dediğinizde yarına dair verdiğiniz söz bu sonuca yol açması kendisine bağlı olan Cenab-ı Hak üzerinden tanımlanır. Bilhakika bütün işler Allah'a bağlıdır. İleyhi yurca'ul emru kulluhu. Bütün işler ona döner. Bütün işler ona döner. Allah her konunun sonunda o konunun ne olması gerektiğini o söyler. Allah bitti demeden bitmez.